Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyundayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta yeni gelen, yani eski bir asansöre, yeni değil de bayağıdır olan bir eski asansöre bakım yapacağız arkadaşlar. Şöyle inelim. Bu asansör zaten eski bayağı. Bunun her ay bakıma ihtiyacı oluyor. Değil mi Efe? Değil mi Efe?
Aynen aynen. Aynen dedim ya.
Yani şimdi gelsin. Dur bir saniye.
Ses harbi.
Hem arkadaşlar e, bu asansör zaten şey e, her ay bir bakımı oldu. sekiz katlı maşallah. Yani ilk defa bu kadar eski bir asansörün bu kadar katlı olduğunu gördüm. <laughs>
Aynen.
Bu arada arkadaşlar yeni kıyafetlerimiz nasıl? Aynı kıyafet, kolları düzelttik ve arkasındaki şey kalktı. Bir de ekstra bir şey daha yaptım. Kıyafet çırak. Yani
Kıyaklara yeni bir kıyafet geldi.
aynen mod olanların çıraklara yeni kıyafetler bu.
Bunu da bunu da videonun sonunda gösterelim.
Bayağı güzel bu arada.
Bunu da videoların sonunda gösterelim.
Bakayım. Evet şimdi. Güzelce geldi, okey. Gel bakalım. Şimdi şöyle bir kuyuya inelim biz. Allahu Ekber.
<laughs> Atla Allahu Ekber. Bir vallahi suri.
Açalım. Ah dur, kapattım lan. Işık tutsana sen.
Ben tutayım. Video kalitesi düşüyor.
Aynen öyle. <laughs> yedi yüz yirmi H P, eskiden bin, bin H P alıyorduk da. H D pardon. Şimdi tabi artık <laughs> yedi yüz lira falan işte. Sen şu taraftan şu, ah, aynen öyle tut. İki tane tamponumuz var arkadaşlar burada.
Ya da şu taraf. Yok yok burası
Ee, bir tane de e, burada da bir tane regülatörümüz var. Bir tane de
Işık, ışık gerekiyor mu hala?
gerekiyor yani, ufak bir aydınlatsan güzel olur. Şimdi şöyle tamponları sıkalım. Sen de geç sık öbürkünü. Öbürküne bak bakayım. Onu da hallet yani, aman aman. Şimdi şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Çıkalım.
Yoksa ben iki dakika bir kanka A F K olacağım okey.
Tamam.
Tamam.
Şöyle kapatalım arkadaşlar. Evet, gelecek. Umarım. Stop'u çekmedik değil mi? Tamam. Arkadaşlar bu arada e, video artık düzenli gidecek. Yani bir günde bir video atacağım. Günde bir video. Yani duruma göre iki video.
Adam diyor ki oyun güzel diyor. Benim tek İngi pek İngilizce olmadığı için sallıyorum.
Ama doğru tuttu. İkinci kata basalım arkadaşlar. <clears throat> Evet. <clears throat> Şöyle çıkalım. Arkadaşlar bu arada benim videolarda size başka türlü yansıyor. Ee, ben size şimdi bir tane video gösteririm. Başka bir açıklama videomuz var bu arada.
Bir dakika kanka.
Bir tane açıklama videosu çekeceğiz birazdan. Onu zaten söylerim olayları neler olduğunu. Şöyle bir kuyu temiz valla. Kuyu mavi etiket aldı.
Kanka adam bir şey yazmış ama neyse. Kapıyı kapat oğlum. Bu burada kaldı bir dakika.
Yok, kapatmayacağım dur. Şimdi arkadaşlar aa aşağı uçtu.
<laughs> Ya bana ışınlan, bana ışınlan.
Ah
Tamam.
Allah. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bakıyoruz. Kontrolcümüz yok.
Ne oldu ya ben?
Evet, kontrolcü yok abi. Mükemmel.
Ben düştüm bu sefer de. Vallahi.
Kontrolcümüz yok arkadaşlar. Çok güzel. Ya tamam. Arkadaşlar bu e, mavi etiketler geçer. Biz bunun fiş kontaklarını e, baktık.
Geçemiyorum.
Yani ben biliyorum bunun fiş kontaklarını. Biz kontrol ettik arkadaşlar. Şöyle <clears throat> kapatalım. Evet, şimdi sıradaki asansörümüze gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki asansörümüz bu. Ee, şimdi şöyle bunu bir çağıralım. Lan neden asansör çağırdıysam şimdi. Şimdi neden var ya, şimdi asansörü neden çağırdıysam bilmiyorum ya.
Yukarı çağırayım mı?
Vallahi çok garipsedim ya.
Yukarı çağırayım mı?
Sen yukarıya al onu, yukarıya al asansörü.
Ben yukarıya alıyorum bekle.
Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe. <laughs> Tamam. Al sen.
Ben buraya. Buraya.
Aa, dur biz kaldık lan. Sen mi aldın?
Yukarı aldım şu an.
Kaçıncı kata?
En, en üst kat.
Ya oğlum ikinci kata alsana.
Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öyle bir şey gö- görmediniz, duymadınız. Bir kat aldım ben kesinlikle.
Tamam. Şimdi gel Efraim. Ee, kapımızı açalım.
Adam dur inemedim ama. Bekle dur ben.
La adam çevreden konuşuyormuş yarım saatten beri.
Adam çevir.
Gel.
Ben şunu kod- ben ışık tutuyorum.
Bu arada kesin şimdi şey çeviriden, eğer İngilizce çeviriden yazıyorsa vallahi ağlarım. <laughs> Türk değil. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bu arada çevirden yazıyordu kesin.
Şöyle sıkalım.
Dur bir yaz sorayım.
Gerçek şey, gerçekten Türk müsün yoksa bizim trollü? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane regülatörümüz var arkadaşlar.
Ne hepsini yaptıysanız helal.
Bunu da halledeceğiz. Bu arada şöyle şunları diyeyim. Arkadaşlar e, bugün yeni bir şey
Adam bunun hepsini öttürüyor lan yukarıdan. Öttürmeyin.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar evet e, burada videoyu durduruyorum. Oyuna gelecek güncellemeler hakkında bir size e, yani şöyle söyleyeyim. Birincisi şirketimiz değişecek arkadaşlar. Şirketimiz e, güzel bir şey, bayağı oyunumuz kastırılacak. Güzel bir şirket olacak. Tabii ki de polis keycard olacak. Ama şimdi şu görmüş olduğunuz şu keycard da silinecek. Bunun yerine başka bir keycard gelecek ve bu bina yok olacak açıkçası. Şu yazılar da yok olacak. Bu yazı olmayacak yani. Ee, çünkü şimdi bu yazıları ben kaydederim de gerek yok. Çünkü arkadaşlar oyunumuzun gereksiz yere kasmasına sebep oluyor. İkincisi ise bakın çok boş yer kaplıyor bina. Yani bu kadar büyük bir bina ve şu kadar bölmesini kullanıyoruz. Evet.
üç, üç kat falan kullanıyoruz yani.
Aynen. Şimdi isterseniz başlayalım. Devam edelim o zaman.
Hatta üç kat kat bile değil.
Efraim, e, sen
Kat.
Efraim sen şey yap şimdi. <clears throat> Işık tut.
Ya niye yanmadı lan ışık?
Ne yazıyor la burası?
Ha, tam yandı.
Serviste ne var?
Mesela
Ha, eşyalar var, kıyafetler var, bakım yapabiliyorsun işte. Yazarız ben sonra videolar.
eşyalar var. Kıyafetler var. Bakım yapıyor.
Şöyle arkadaşlar. Evet tamam. Garaj yazıyor lan. Garaj yazıyor.
Guraj bakayım.
Bak bak.
Kardeşim guraj ne lan?
Evet, asansörün Efraim'in çok güzel. Bakın regülatör dönüyor. Görebiliyor musunuz? Bu.
Kayayım şöyle göremiyorum. Kör, körüz ben.
Evet, geldi. Aa, yanlış karşımda dur.
Oğlum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa! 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 Aç aç kapıyı aç, kapıyı aç. Aa!
<laughs>
Tövbe bismillah.
Oğlum bu ne lan? Kanka ben buraya girerim ki.
<laughs>
Bak giriyorum izle. Giremedim bir dakika. Bak girdim.
Gel gidiyoruz.
Kanka nasıl? Oh! Kaldım. Kaldım lan burada. İyi, tamam. <laughs>
Dur ben geri çekeceğim.
Boşluk ne? Bu arada buraya biri düşer ha.
Oğlum bu.
Boş, bu boşluk ne lan?
Çekilsene, kenara kay, kenara. Onu yapacağız hadi.
Dedim.
Düzelecek mi?
Açtım kenara. Böyle kapı çarpıldı galiba.
Ne oldu lan? Tamam, kendi rayına oturmuş mu bakalım? Oturmuş, tamam. Ne diyor?
Kapı. Bunları niçin yapıyorsunuz?
Abi adam eşyanın ne olduğunu bilmiyor. Neyse.
Aynen kardeşim.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.